Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Cover Orange oynuyoruz. Başka oynamak istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın. Ben oynarım o oyunları. Teker teker videolarını çekerim. Çok uzatmadan videoya başlayalım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Oyunda bu şeyleri, bu canlıları bu yağmurdan korumaya çalışıyoruz. Evet, koruduk. Evet arkadaşlar, bu bölümü yaptık. Ana patlıyormuş. Yanlış yaptık. Nasıl yapacağız ki? Bu bomba bunu ittirecek şekilde gelse. Ölüyor böyle de. Ha, bunu mu ittireceğiz? Yanlış yerde patlattık. Ben bu bölümü geçmeye çalışıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. O minnak bombayı bu tekerleğin yanına koydum. Buraya sekti. Bunu ittirdi. Bu buraya düştü. O da arkasından buraya girdi. Yine bomba. Yine bomba. Evet. Yaptık.
Buraya koyalım. Bu bunun yerine, bu bunun yerine geçti. Evet, kurduk. Evet, devam ediyoruz. Evet. Şurada bir bomba var. Şurada bir bomba var. Bunu nereye koyacağız? Bunu buraya koyalım. O onu ittirecek. O patladı. Evet. Ama ha, aynen. Yağmurlar buradan gelip buna değer derseniz gelmez. Çünkü üstü kapatıyor. Evet. Taş var. Evet. Girdiler. Evet, bu bölümü de yaptık. Bu sefer dinamit var. Patla. Olmadı. Tekrar deneyelim. Tam ona değsin. Bir şey olmadı.
Evet, öldü. Nasıl yapacaktık ki? Tekrar deniyorum. Bu bunu temas ediyor. Ama patlamıyor. Tepesine mi koyacağız? Koydum. Abo uçtu bu. Kafasına geldi. Aa, bug'ını mı bulduk? Bug'ını bulduk herhalde. Nasıl yapacağız? Biraz daha yan koyalım. Patla. Ya bu tarafa gitti bu sefer. Buraya gel. Denk gel. Yok. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bunun part 2'sini çekerim. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.